Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman'dan ve Can Yaman'ın en yakın arkadaşı yani halasıyla yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman Two Doors projesiyle oyunculuğuna çok güzel bir anlam kattı ve yepyeni reklam projesinde yer aldı. Reklam projesinde herkes tarafından çok beğenildi bu proje. Yani bu reklam projesi sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında da Can Yaman'ın sevilmesini sağladı. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar ve çalıştığım kadarıyla sizlere Can Yaman'dan yepyeni kareleri bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bir de sizlere yepyeni bir sorum olacak. Sizler en çok benim kanalımda hangi dizilerde yani hangi dizilerden video yapmamı istiyorsanız benim kanalımda yorum kısmında lütfen yazınız. Ben de sizlerin isteklerinizi yerine getireceğim arkadaşlar. Şimdilikse hoşça kalın, iyi seyirler.